Kıymetli akademik ve idari personelimiz ve sevgili öğrenciler. İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi tarafından düzenlenen ev sahipliği yapan B-Talks serimizin üçüncü seminerine hepiniz hoş geldiniz. Bugün tekerlekli sandalye basketbol A Milli Takımı eski oyuncusu ve antrenörü Sayın Ahmet İlker Akın'ı ağırlıyoruz. Kendisi birçok kez A Milli Takım Kendisi birçok kez A Milli Takım formasını giyerek ülkemizi temsil etmiş ve yine aynı takımda antrenörlük yapmış ve paralimpik oyun, oyunlar da dahil olmak üzere ülkemize pek çok başarının yanı sıra Avrupa Şampiyonluğu da getirmiştir. Bugün edindiği deneyimleri sandalyedeki gücünün farkında mısın konulu konuşmasıyla bizlerle paylaşacak. Şimdi alkışlarınızla sözü Sayın Ahmet İlker Akın'a bırakıyorum.
Öncelikle merhabalar diliyorum. Ahmet İlker Akın. Burada olmaktan inanılmaz gurur duyuyorum. Onu söyleyeyim çünkü sizler bizim geleceğimizsiniz. yetmiş dört doğumlu birisi olarak söylüyorum bunu. Çünkü arkada inanılmaz bir hikaye. Onları sizlerle paylaşacağım. İkiye böleceğim bu hikayemi. Bir, e, kazadan önceki hayatım, yani tekerlek sandalyeye oturmadan önceki hayatım. Bir de tekerlek sandalyede geçen hayatım olarak ikiye ayıracağım. Bu süreç içerisinde ah, hayatımdaki psikolojik olarak, fiziksel olarak değişiklikleri sizlerle paylaşacağım ve bana neler kattığını, sandalyenin daha doğrusu neler kattığını, herkes e, tekerlekli sandalyenin aslında e, sizden bir şeyler aldığını düşünür ama ben bunu pozitif anlamda hayatıma katanlardanım. E, ne için bunu söylüyorum? Çünkü diğer hayatımı on yedi yaşından sonra yaşamadım. E, var olan bir hayatı sizle paylaşacağım. Hayatım Rize'de başladı. Rize'nin Pazar ilçesinde. Ee, ve on yedi yaşından sonra yine değişik olarak tesadüftür ki Rize'nin Çamlıhemşin ilçesinde bir trafik kazasıyla yine devam etti. Bu süreç içerisinde tabii on yedi yıllık, kısa söyleyeyim aslında uzun gibi görünen ama kısa Yağız delikanlı, işte mahallenin bıçkın delikanlısı. Sonrasında bir kazayla sandalyeye oturuyor ve asıl hikayesi başlıyor. Nerede başlıyor? İşte spor sahasına ilk girdiği andan itibaren yeni bir hikayesi başlıyor. Bu hikayesi kendisi yazıyor. İşte sandalyenin gücü de orada başlıyor. Aslında bu sandalye, tekerlekli sandalyedeki gücünün farkında mısın? Bu aslında benim iki bin on yılında Çankaya Belediyesi'de yaptığım bir yaz okulu projesinin sloganıdır. Ne için söylüyorum? Çünkü engellilik kavramı bu ülkede maalesef özellikle doksanlı yıllar ve öncesinde çok zor kavramlardı. Bizim kodlarımıza da aslında bunlar işlenmişti. Benim en büyük korkum ve şeyim sandalyedeki süreç nasıl gidecek? Çünkü önünüzde ne kadar hayatınız olduğunu bilmiyorsunuz. Onun için bu hayatı tekrar bir kurgulamanız lazım. İşte bu nu avantaja çevirdim. Neyle? Sporla aslında avantaja çevirdim. İlk başladığım zaman tabii spor salonuna beni götürdüler. Yapabilir miyim? Ya ben kendimle uğraşamıyorum. Sandalyeyle nasıl uğraşacağım, rakiple nasıl uğraşacağım, topla nasıl uğraşacağım? Tabii kafamda böyle bir karışık bir dünya vardı ki psikolojik anlamda inanılmaz yıkımlar yaşıyorsunuz o süreç içerisinde. Ne zaman ki sahaya tekerimi sürdüm, aa dedim ki evet ya, ben tekrar yapabilirim, tekrar başarabilirim, tekrar küllerinden doğabilirim. Bunu sizler de yapabilirsiniz aslında. Kafanızda kurguyu iyi kuracaksınız. Ve kendi içindeki gücünüzün ne kadar farkında olduğunu bunu kurgulamanız lazım. Hep bir hay- aslında hayal kurmuyor muyuz? Ne için hayal kuruyoruz aslında? Gerçeğe ulaşmak için bir hayal kuruyoruz. O hayalin peşinden koştuğunuz noktada inanılmaz başarılı olacaksınız. Ya olur veya olmaz, o çok önemli değil ama o hayalin peşinde koşmak lazım. İlk başladığım zaman amatör olarak zaten spor, özellikle tekerlekli sandalye, basketbol. Bildiğiniz aslında basketbol. Bunu kafanızda çok fazla canlandırmanıza gerek yok. Şunu söyleyeceğim. Sandalyeyi sadece vücut olarak düşünün. Bütün kurallar aynı. Pota yüksekliği aynı, topun ağırlığı aynı, yirmi sekiz on beşte basketbol sahası aynı, rakibiniz aynı, sadece sandalye. Ama onlardan farkını sandalyeyi kontrol ediyorsunuz. Onun için daha zor bir iş yapıyorsunuz aslında baktığınız zaman. Ama bu süreç içerisinde o spor salonunun neler kattığının farkına varıyorsunuz size. İşte tekrar yapabilirim, tekrar başarabilirim, tekrar bu noktaya getirebilirim ki ben bütün hayatımı yaklaşık doksan iki yılında kaza geçirdim. Şu an iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç.
Yaklaşık otuz senemi sandalyede geçirdim. Çoğu şeyimi ben sandalyede kazandım aslında baktığınızda. İşimi, statümü, eşimi ki, e, hayatıma inanılmaz güç katanlardan bir tanesidir. E, sporun götürdüğü noktayı söyleyeceğim size. Kafanızda aslında hani bir şeyleri kurguluyorsunuz ya. Sporun en üst noktası olimpiyatlar veya paralimpiklerdir. Ben bunu başardım. Ve iki kez başardım. Bir, Rio Paralimpik Oyunlarında, iki, Tokyo iki bin yirmi Paralimpik Oyunları. Sizler de kendinize dair çok şey aslında başarabilirsiniz. Sadece kurguyu doğru yapmak lazım. Hani step step, basamak basamak aslında. Hep küçük adımı ne için büyük, o büyük adımı atmak için kullanmanız lazım. Ama küçük adımlarla önce. En son geldiği noktada zaten o büyük adımı atıyorsunuz. doksanlı yıllarda başladığım zaman tabii bizim şu anki konfor alanımız yoktu. Nedir bu konfor alanı? Spor sandalyelerimiz düzgün değildi mesela. Hastane sandalyeleriyle biz spora başladık. Ama ne yaptık? Dedik ki bunun yurt dışında daha iyileri var. Ne yapmamız lazım? Hani mali anlamda çok zorlandığımız zamanlar bir gece düzenleyelim dedik. Ve gece düzenledik. İlk sandalyelerimiz Almanya'dan ikinci el sandalyelerdi. Ama bunun için ne yaptık? Çaba sarf ettik. Düşünün, hastane sandalyelerinden sandalye oturuyorsunuz. E şöyle biraz şey tabir ama Şahin'den gidiyorsunuz, Ferrari'ye falan oturmuş gibi oluyorsunuz. O noktada da zaten hani, e, başarı yavaş yavaş gelmeye başlıyor. Ne anlamda? Hani ben hep şunu söyledim çocuklarıma da. Başarı aslında detayda. Normal rutin kitaplarda yazılan zaten herkes bunu uyguluyor. Ama siz detayı kaçırmıyorsanız eğer o zaman başarılı olmaya başlıyorsunuz. Ki bu süreçte ilk hedefim benim ya, engel grupları arasında zaten şunu söyleyeceğim. Tekerlekli sandalye basketbol olana ufak bir bilgi vereyim size. Bütün engel gruplarının bir arada sahada olmak zorunda olduğu bir spor. Ne anlamda söylüyorum? Ağır engelli grubuyla çok hafif bir engel grubunun bir arada olması gereken bir spor. Bu, e, engelli arkadaşlarımız hepsi puanı var. Nedir bu puan? Engel gruplar. Mesela benim puanım birdi. Niçin birdi? Engelliyim çünkü çok ağır bir engel.
Dört buçuk puanlı bir arkadaşımız var diyelim. Onun puanı da çok hafif nedir? Polio sekeli dediğimiz yürüyen veya amputasyon dediğimiz sonradan e, herhangi bir uzvunu kaybeden arkadaşlarımız. Bunların toplamı on dördü geçmeyecek sahada. Şimdi kafanızda biraz tabii şekillenirken karmaşık olabilir. Ama bunun amacı neydi? Bütün engelli gruplarını bir arada oynatmak. Başka bir amacı yok. Yoksa beş tane işte hafif engelli grupları sahaya koyarsınız. Onlar hepsi oynasın. Evet. O zaman asıl özünü kaçırıyorsunuz sporun nedir? Tekrar çok önemli bir nokta bu. Rehabilitasyon. Asıl engelli sporlarının dünyada çıkış noktası özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra engelli bireylerin rehabilitasyonudur. Ki bu noktada spor hakikaten çok evrensel bir dildir. Hem fiziksel olarak rehabilite eder sizi, hem sosyal olarak rehabilite eder, hem hayata hazırlar, erişilebilir noktaya getirir sizi. Bu süreç içerisinde ilk şunu ben kendime e, görev olarak gördüm. Sahada işte oynadığım takım içerisinde en iyi arkadaşım kim mesela sporcu anlamında? Atıyorum ismi Ahmet. Ahmet'i, benim ilk hedefim Ahmet'i geçmek oldu. İkinci, bu sefer lige çıkıyorsunuz. Bakıyorsunuz ki bir e, takım grubu var. Evet ya ben şu arkadaşımdan daha iyi olabilirim diyorsunuz. Ve onu geçmeye çalışıyorsunuz sportif anlamda, ama bunu söylerken tabii e, saatlerce idman yaptığım zamanlar oldu. Herkes evine gittiği zaman ben salonda tek başıma kalıp şut attığım zamanlar oldu. Düşe kalka, hakikaten bunu çok amiyane tabirle söylüyorum. Düşe kalka. Çünkü bu da bir antrenmandır. Bizim tekerlekli sandalyede, özellikle basketbolda. Çünkü müsabaka içerisinde düştüğünüz zaman bir an önce kalkıp müsabakaya devam etmeniz lazım. Bunun için de ayrıca yani antrenman içerisinde düşüp kalkma hareketlerimiz var. Onun için geniş anlam, geniş kapsamda baktığınız zaman en sonunda milli takım sporcusu oldum. Yaklaşık kırk kez milli takımda forma girdim. üç Avrupa Şampiyonası oynadım. Buna baktığınız zaman yetti mi? Hayır, yetmedi. Çünkü insanın egosu çok farklı bir şey. Çünkü yetmiyor bazı şeyler. Çünkü başardıkça daha fazlasını istiyorsunuz. Bu sefer eksik olan kısmımız var dedim. Neyi yapmamız lazım onu? Akademik kısımda dedim bir görmem lazım. Ne oluyor? Gazi Beden Eğitimine yazdım. Millilik kontenjanı. Antrenörlük bölümünü dört yılda şeref öğrencisi noktasında bitirdim.
Oradaki asıl eksiğimizi de gördük. Evet, alaylı yetişiyorsunuz ama akademide ne oluyor? Bir dakika. Yani fizyolojik açıdan tutun da antrenman bilgisinin aslında ne kadar değişik olduğunu da orada görüyorsunuz. O bana çok şey kattı. İşte o noktadan sonra asıl antrenörlük kariyerim benim ilerlemeye başladı. Hem avantajınız var, engeli biliyorsunuz. Çünkü sahadaki sporcuları bir şekilde antre etmeniz lazım, motive etmeniz lazım. Ne anlamda söylüyorum? Zaten gelen çocuklar, sporcular en elit sporcular. Bu noktada sadece antrenörün görevi aslında bir organizasyon. Çünkü yılın belli bölümlerinde beraber oluyorsunuz. Düşünsene, paralimpik oyunlarına hazırlanacaksınız. Aradaki süreciniz işte kaç gün size veriyorlar? yirmi gün. yirmi günde o şampiyonada Türkiye'yi en iyi şekilde temsil etme ve madalya getirme kurgunuzu yapmanız lazım. İlk geldiğim gün şunu söylemiştim ben. Baktığımız zaman bizim stafflar tabii amatör e, olduğu için çok fazla olmuyor. İşte bir antrenör, bir antrenör yardımcısı, işte bir mekaniker dediğimiz ya da bir tane yardımcı eleman dediğimiz dört tane en fazla staff'tan oluşur. Şu eksiği gördüm. Bir, bizim bir tane psikoloğa ihtiyacımız var. Spor psikoloğu. Psikolog kendi aralarında zaten bunlar da ayrılıyor. Bizim spor psikoloğuna ihtiyacımız var. İki, diyetisyene ihtiyacımız var. Üç, masöre ihtiyacımız var. Baktığınız zaman. Ve bu kurguyu kurduğunuz zaman sporcu o zaman şunu görüyor. Size inancı daha fazla artıyor aslında. Aa, önemsendiğinin farkına varıyor. Siz bazı şeyi halletmiş oluyorsunuz. Sağ kısmı şunu unutmayın. Sağ kısmı aslında kolay kısım. Zor kısım arka taraftaki planlama. Neler yapıyorsunuz? Neler yapmanız lazım? Neyi hedefliyorsunuz? Nereye gideceksiniz? Onun için de ya bizim rutin toplantılarımız olurdu mesela her gün. Akşam bir e, oturur, staff'ı karşıma alır. Yani böyle bir ortam. Evet arkadaşlar, bugün ne yaptık? Hepsi bana anlatır. İşte hocam şu, hocam bu, hocam bu. Hmm. Orada ben eksikliklerimi de onlardan öğrenerek ertesi günkü programı yazarım. Ve bizim program bir dakika sekmez. Çünkü sekmemesi lazım. Böyle bir organizasyon yapıyorsunuz ki bir dakikalık oradaki e, otobüsün tekerinin hareket etmemesi sizin o günkü programınızın aksamaması, aksamasına yol açıyor. Onun için e, benim için şey çok önemlidir. Yani e, saat mefhumu, e, Herkesin aynı anda aynı şeyi yapması, aynı şeyi düşünmesi. Çünkü takım sporu yapıyorsunuz, bireysel spor yapmıyorsunuz. O anlamda bu noktada da çok başarılı olduk ki bu programlama çoğu yerde de konuşuluyor. Ee, konuşuldu ve bu programlama e, çoğu e, spor kulübünde de e, yapılmaya başlandı. Özellikle milli takımlarda e, bu staff, staff noktası çok önemli yer aldı ve halen daha devam ediyor. Kendime geldiğim noktada tekrar şunu her zaman e, söylüyorum. Sandalye, evet, görüntüde sandalye ya da engel. Ama bununla beraber yaşamayı öğrendiğiniz zaman aslında hiçbir farklılığın olmadığını görüyorsunuz. Evet, sağlıksal anlamda problemler yaşıyor musunuz? Evet, tabii ki yaşıyorsunuz. Yani normal fiziksel anlamda e, normal bir birey gibi değilsiniz. Ama hayatı kaliteli yaşamak için ne yapmanız gerekiyorsa onu yapıyorum. Ne kadar çok çalışmam gerekiyorsa o kadar çok fazla çalışıyorum. Hatta daha fazla çalışmak zorunda hissediyorum kendimi. Çünkü dediğim gibi engel kavramı biraz bu ülkede maalesef her zaman ne yapıyorsunuz? Biraz geriden başlıyorsunuz maalesef. Ama bunu, bu algıyı bizler göz önünde olan e, engelli bireyler yıkmak için çabalıyoruz. Ne için? Bizden sonra devam edecek, gelecek arkadaşlarımıza aslında biz bir yol açıyoruz. Onun için ha, şunu da unutmadan söylemeyeceğim. Hani hep ee, söyleyeceğim. Her şeyimi sandalyede kazandım diyorum ya. Evet, her şeyimi hakikaten sandalyede kazandım. Şu an işte bir bakanlıkta şube müdürü olarak çalışıyorum. Baktığınız zaman e, hep bir e, kendime yapılan yatırımın, kendim tarafından kendime yapılan yatırımın bir karşılığını bir şekilde görüyorum. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Şunu kendinize soracaksınız. Siz, sizin gücünüz ne acaba? Hani benim gücüm sandalye değil. Onu bir noktada bir yere getirdim. Kendi kendinizi sorgulayın bunu. Kendi içinizdeki güç ne? Hangi noktaya gideceksiniz? İnanın başarılmayacak bir şey yok. Çünkü insan öyle bir varlık ki nereye koyarsanız oraya bir şekilde adapte oluyor. Gidin kutuplara koyun, kutuplara adapte oluyor. Afrika'ya getirin, Afrika'da yaşıyor. Sandalyeye oturtun, sandalyede yaşıyor. Yaşamak zorunda.
Bunun için en önemli hayattaki değer diyeyim, tabii ki insanların değerleri çok farklıdır. Zaman kavramını hiçbir zaman unutmayın. Zaman çok kıymetli. Zaman çok değerli. Çünkü yarım saat önceki zamanımız yok artık. Arkada kayıp gitti. Şu an e, zamanı eminim ki sizler çok iyi değerlendireceksiniz. Ve tekrar söylüyorum, şunu unutmayın. Kendinize sorun. Gücünüz nereden gelecek? Bu, bu, bu çok önemli kavram benim. Ben kendi hissiyatımda veya yaşadıklarımda bunu gördüm. Ve çok büyük organizasyonlar içerisinde bulundum. Üç tane antrenör olarak Avrupa Şampiyonası, İspanya Avrupa Şampiyonu, İngiltere Avrupa iki, Polonya Avrupa iki, dediğim gibi Tokyo, Rio. Yani bunların hepsi aslında kırk sekiz yaşındayım. kırk sekiz yaş, yıllık süreç içerisinde son otuz yılda yaptıklarım aslında. Ve bunların hepsi sandalyede. Kurgunuzu her zaman bir kağıda yazın arkadaşlar. Hep bir klişe bir laf vardır. Söz uçar yazı kalır. Yazın bir taraftan not, not olarak yazın. Çünkü geriye dönüp baktığınız zaman aslında şu tarihte şunu düşünmüşüm veya şunu kurgulamışım. Evet, şunun şu kadarını başarmışım. Bu, bu hepinizin bence düsturu olsun. Çünkü belki kafanızda bazı şeyleri oturtamıyorsunuz. Şu anlamda oturtamıyorsunuz. Evet, ben şu an Türkiye'deki engelli portföyünün çok gerçeği değil. Ne anlamda? Asıl engelli gerçeği işte Hakkari'ye gittiğiniz zaman, işte Tekirdağ'a gittiğiniz zaman. Ne için söylüyorum bunu? Maalesef hala daha engel kavramı üzerinden çok fazla canı sıkılan aileler diyeyim. Yani başka bir şey, çünkü başka bir tabir kullanırlar burada. Ben onu söyleyeyim. Canı sıkan aileler var. Hatta sokağa çıkartmadıkları engelli evlatları var ya da kardeşleri var. Onun için söylüyorum. Hani gerçeği değil. Ama bizler doğru şeyi doğru şekilde ifade edeceğiz ki yarın öbür gün, tekrar söylüyorum, onların önünü açacağız. Ee, tekrar e, spor yaşantımıza gelirsek, iki bin on yılındaki Türkiye'de ilk yapılan e, yaz kampı, ki tekerlekli sandalye basketbolun ilk yaz kampıdır. Çok keyifli geçmişti o zaman çünkü hakikaten bir eksik. Evlerinde çocukları buluyorsunuz, evlerinden alıyorsunuz, getiriyorsunuz spor salonuna. Sadece aslında çocukları eğitmiyorsunuz, aileleri de eğitiyorsunuz. Bir tane bir engelli bireyin e, kurtarmak diyeyim de sosyal hayata kattığınız zaman aslında bütün ailesini bir şekilde sosyal hayata katıyorsunuz. Ben hep böyle baktım. Kendimde de odur. Şu an benim annemin, babamın, kardeşim herhangi bir e, geriye dönüp baktıkları zaman bir kaygıları, bir düşünceleri yok. Ne anlamda yok? Çünkü ben zaten hayat içerisinde kendime bir yol çizdim, gidiyorum. O anlamda engelli bireylerin sosyal hayata katılımları noktasında sporun çok önemli noktası var. Rabıta olmaları noktasında çok önemli bir noktası var. Bu noktada hani olimpik, paralimpik dediğimiz süreçte de aslında siz olimpik ya da paralimpik hani az çok e, eminim biliyorsunuzdur ama olimpiyat işte sağlamlar diyelim. Hani o tabir biraz bana şey geliyor ama e, diğeri de işte engelli olimpiyatı dediğimiz paralimpik oyunlar. Bunlar hangi süreçte olur? Olimpiyatlar biter, on beş gün sonra da paralimpik oyunları başlar. Yaklaşık zaten aynı şehirde olur bunlar. Ee, eminim sizler kendi alanınızda, bu sadece spor olmayabilir, kendi alanınız neyse, çok fazla çalışarak, emek vererek, çünkü çalışmadan, emek vermeden hiçbir şey olmaz. Onun için ama çalışacaksınız ve hayallerinin peşinizden koşacaksınız. Onu unutmayın. Çalışın ve hayallerinizin peşinde koşun. Çünkü insan beyni sizi getireceği nokta çok farklı bir boyut. Unutmayın. Tekrar söylüyorum. Hayallerinizin peşinde koşun. Çünkü eski eski Türkiye yok yani. Ne anlamda söylüyorum? Her şeye çok rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz. Bilgiye çok rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Evet, aldım bilgiyi cebime koydum. Hayır. Aldım bilgiyi, bu bilgiyle ben ne kadar üzerine koyabiliyorum, ne kadar e, süreci işletebiliyorum. Onlara bakın. Ben umarım bu keyifli ortam içerisinde kendi adıma, kendi hayatımdan bir şeyler sizlere katmışımdır. Ee, Zor süreç, evet. otuz yıl zor, zor süreç mi? Evet, zor bir süreç. Ama e, keyifli mi? Evet, keyifli ya. Unutmayın yani bu sadece sandalyeyle bağlı bir şey değil. Keyifli mi? Evet, keyifli bir süreç. Çok teşekkür ediyorum. Umarım e, keyifli bir e, süre geçirmişizdir. Hepinize teşekkür ediyorum.
Bu ilham verici konuşma için çok teşekkür ediyoruz Ahmet Bey. Ee, soru sormak isteyen varsa arkadaşlardan alabiliriz. Yoksa e, diğer mikrofon.
Ahmet İlker Bey'i çok tebrik ediyoruz. Olağanüstü. Yani dünyada olağanüstü insanlar olmasa biz ne yapardık diye düşünüyorum. Hakikaten çok tebrik ediyorum. Olağanüstü. Ee, çok sevgili e, Ahmet İlker Bey, e, insanın e, gücünü anlat. İnsan yapabilir olduğu sürece e, beyinsel, e, zihinsel e, gücünü kullanabildiği sürece e, dünyadaki e, varlığını ve etkinliğini çok iyi kanıtlıyor. Yani hakikaten bu çok önemli. E, bunu azmiyle, hayalleriyle, hedefleriyle çok güzel anlattı. Çok teşekkür ediyorum. Hakikaten e, olağanüstü. E, mutlaka çok çalışmamız gerekiyor. Ama çalışmanın e, kurgusu dedi. Yani hakikaten bu kurgu kavramı çok önemli sevgili arkadaşlar. Yani hayatınızı e, kurgularken, işlerinizi kurgularken, hayallerinizi kurgularken yapabilir olmayı, yapabilir gücünü elde etmeyi bize öğretti. Bu çok önemli. Ve siz yapabilir olduğunuz sürece, yapabilir becerisini e, kullandığınız sürece daha çok hedeflere ulaşıyorsunuz ve onları yapabiliyorsunuz. Mutluluk da böyle geliyor. Ben hanımefendiyi çok kutluyorum. Ee, psikoloji çok önemli bir durum. Ee, hepimize çok e, önemli mesajlar verdi Ahmet İlker Bey. Eşiyle de ne kadar mutlu olduğunu bize anlattı. Ömür boyu mutluluklar diliyorum. Ee, sağ olun, var olun.
Misafirimize teşekkür belgesini vermek üzere bölüm başkanımız Doçent Doktor Hamide Özcürek'i ve Sare hocamızı da sahneye davet ediyoruz.
Hatta şöyle size verin. Biz teşekkür ediyoruz Ahmet İlker Bey.
Ben teşekkür ederim.
Eşini de böyle alabilir miyiz Hamide Hanım? Evet, lütfen hanımefendi de burada.